Alemin kriptocuları selamlar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Piyasa biraz kötü ne yazık ki, istenmeyen şeyler oluyor. Tadımız tuzumuz kaçıyor ama olsun. Biz bir şekilde taşı sıkacağız, suyunu çıkartacağız arkadaşlar. Bu olayı da gerçekleştirebilmek için şimdi sizlere kısa bir videodan bahsedeceğim. Yine StepApp'ten bir güncelleme olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi StepApp bugün tweetini paylaştı. Yarın KCAL oyun içi token'ının dağıtılacağının haberini bugün bizlere verdi. Arkadaşlar bu kısmı lütfen baştan sona kadar dikkatli şekilde dinliyoruz. Şimdi arkadaşlar yarından itibaren topluluk üyeleri KCAL'ın adil dağıtım için kayıt yaptırabilecekler. Sitesinden olacak bu kayıt işlemleri. KCAL dağıtım sistemine kaydolduktan sonrasında bazı FET puanları kazanacağız. Daha önceki videolarımı izlediyseniz FET puanları aklınıza gelmiştir. Ne yapıyorduk bu FET puanlarını? FET puanlarını KCAL'ı toplamak için yakıyorduk. Şimdi FET puanlarını toplayacağız. FET'leri yakacağız. KCAL elde edeceğiz. KCAL'la da beraber oyun içerisinde alışveriş yapacağız. Aynı zamanda onu dolara çevireceğiz. Peki ön kayıt kullanıcıların proje güncellemeleriyle uyumlu kalmasını, sistemin içerisinde kalmasını sağlamak için günlük olarak FET puanı gelecek arkadaşlar. Peki sonrasında ne olacak? Burası çok kilit bir nokta. İnsanları ekosisteme yönlendirdikçe günlük FET puanımız artacak arkadaşlar. Eğer çevrenizde bu işlerle ilgisi olan kişiler varsa o kişilere bunları önerebilirsiniz. Onlarla beraber de hem onlar kar edecek hem de siz kar edeceksiniz. Peki arkadaşlar bunun da kısa bir simülasyonunu gösterelim. Hemen şu ekrana bakıyoruz. FET puanı. Sonrasında da arkadaşlar diyor ki burada FET nasıl arttırılır? Referans ekle. Şu an diyor ki 125 referansım var. 125 referansın sana 240 FET puanı kazandıracak diyor. Muhtemelen kod gibi bir şey olacak. Bu referans kodunu paylaşarak çevremizdeki kişileri de bu projeye dahil edebiliyoruz ve onların aracılığıyla da bizler KCAL token'ını kazanabiliyoruz. Ön kayıt yarın başlıyor arkadaşlar ve FET puanlarının cüzdanlara gelişi bundan tam tamına 7 gün sonrasında olacak. Yarın kayıt yaptırdın, üstüne 7 gün sayıyorsun. Arkadaşlar projenin sahipleri, yöneticileri bu ilk sürümle beraber, yani yarın bu dağıtımla beraber 1 milyon kişiyi çekmeyi planlıyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. 1 milyonu düşününce daha da büyük hedefleri var. Hedefleri ise arkadaşlar 10 milyon. 10 milyona yolculuk diye bir sloganları var bildiğiniz gibi. Bu çok önemli olacak. Bu da dipnot olsun. Cüzdanınızda lütfen FitFi bulundurun. Yani MetaMask cüzdanınızda en az bir 10 tane 15 tane FitFi dursun. Neden? İşlem için arkadaşlar. Oyunun içerisindeki işlemleri gerçekleştirirken AVAX kullanmayacağız. FitFi kullanacağız. Bu yüzden lütfen FitFi mutlaka ve mutlaka bulundurun. Hatta bu videoyu izledikten sonrasında FitFi atın ki tam program başladığı esnada her şeyi yapmışken tak hemen karşına FitFi'niz olmadığı için işlem gerçekleştirilemiyor ibaresi çıkmasın. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenip ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Beraber daha da büyüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.